Hadi başladık bak, hava da serin.
Arda abi ben sallanacağım.
Rahat rahat oynayalım.
Mısın?
Ne yapacağız şimdi? El, çok güzel olmuş Deniz.
Ne yapayım? Senin acen.
Yok benim.
Tamam ben ay. Salla bir.
Sallanacağım yoksa oyun mu oynayalım?
Tamam.
İyi hadi beni sallayayım size. Bak rahat rahat, kimse yok.
Evet, ne yapalım, oynayabiliriz. Hadi kapat.
Hava serin.
Evet. Ama senin. Zaten oynayabiliriz gündüz.
Sallanırken kimseye çarpmayız.
Evet. Evet. Zaten kimse yok. Böyle oynayabiliriz. Sadece biz varız.
Evet, sadece biz varız.
Sadece biz, sadece biz varız.
Ama Allah. Para Sallıyoruz.
Yine Arda abi.
Evet, daha rahat.
Arda abi orada.
Çok kalabalık koydum mu oynaması zor.
Arda abi. Üç tane top var orada. Boşluk boşluk.
He, onları ben koydum Deniz patlamasın diye.
Nereye?
Oraya.
Nereye? Köpek ısırır mısın be?
Evet, köpek ısırmasın diye.
Köpek ısırır.
Bak zeki kız hemen anladı.
Anne nereye koy?
Oraya koydum. Patlatmasın diye.
Patlattın mı geçen orada?
Bir kere benim orijinal futbol topum patlattı.
Ha. Onu mu? Elimin para mı?
Bak Hera geliyor şimdi.
Isırma ya! Bak döverim seni ha!
Hayır sakın. Sakın.
Arda abi bize geliyor.
Size bir şey yapmaz. O topları seviyor. Top seviyor, top.
Ya toplar oldu. Isırır şimdi onları ha.
Isıramaz oradan, atlayamıyor. Merak etme.
Yani. Ya.
Benim toplara bir şey yapmasın da.
Ya Arda abi bak ısıracak. Bak Hera. Hera. Evet Hera.
Hayır, o da canlı, bir şey yapmayacağız. Günah.
Neden geldi buraya?
Günaha gireriz yoksa. Olmaz yani.
Ne yapayım nereye? Ya.
Günaha gireriz.
Çantamı çekelim. Çantamı çalıyor.
Çalmaz çantamı. Bak oturdu. Devrim amca ben erken geldim. İşte oynadıkça ortası gitti. İyi, sen nasılsın Devrim amca? İyi, hava serinde geldiniz. Rahat rahat oynarız.
Park üçümüzün. Park üçümüzün şu an.
Ağacı geçmişler.
Dördümüzün.
İnce var.
Ağacı
İneceğim mi? Evet, ağacı kestiler. Dur bekle. Üç, iki, bir. Gel bakalım. Bir şey oynamak istiyor musun? Oynayacağım mı? Oynamak istiyor musun bir şey Deniz?
Hayır, hayır, hayır.
Bir şey oynamak istemiyor mu?
Demiyorum.
Tamam.
Güzel. Hadi.
Şimdi koşalım mı? Bir şey oynayalım mı? Ya da sallayayım mı? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun Hidayet söyle.
Ee, bir şey istemiyorum.
Hırsız polis mi?
Yok.
Ne istiyorsun?
Bak bir şey istemiyorum. Yok.
Ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum. Yoruldum. Baba. Skuterları getirecektin. Ha?
Neyi? Şimdi olmadı.
Skuterları getir.
Boş ver skuterı şimdi, oyun oynayalım mı?
Yani.
Eve geldi.
Bak kimse yok, rahat, güneş yok. Oynayalım ne istiyorsanız.
Ya.
Ya Devrim amca gerek yok ya, sal.
Yemeği mi? Bak bir şey yapmadım. Bak bir şey yapmadım.
Yapmaz. Oyun oynayalım mı, istiyor musun?
Sevelim mi? Köpek gitsin istiyor mu?
Sen ne kadar yaşlanmışsın Era ya.
Nereye? Sen nasıl aldın?
Yaşlanmış.
Yaslanmış.
Ya bir şey oynamak istiyor musun? Hidayet, bir şey oynamak istiyor musun?
Ben kitap oynamak istiyorum. Sen.
Kitap. Boya mı yapacaksın?
Köpeğe sana almayacağım boya. Al beni. Bir.
<laughs> Bu komikti.
Ay.
Şimdi hepimizi bu ısıracak.
Dilini çıkardı olay.
Mi?
Bir şey yapmadı.
Ya bir şey oynamak istiyor musun?
Onu yapamadım şey.
Bu arada hoş geldiniz. Hoş geldiniz demeyi unuttum.
Ay.
Bu arada hoş geldiniz. Bak hoş geldiniz demeyi unuttum.
Hoş bulduk.
Bir şey oynamak istiyor musun?
Hoş bulduk. Gel dur dur dur.
<laughs>
Yok.
Ya.
Şimdi hayır seni. Ay anam.
<laughs>
Arda Beydoş. Arda Beydoş.
Ya efendim.
Arda abi.
Söyle.
İdoş'un eline kedi ısırdı.
Nasıl? Ne zaman oldu anlat.
Orada. Kedi ısırdı işte.
Ama ben demiştim sürekli ısırır diye, değil mi?
Dedi ya bak iyileşti. Isırmadı ki bak.
Aşılı mıydı acaba?
Vayşın mı?
Bu aşılı.
Bak bana. Dön dön dön.
Ne istiyorsun?
Ay ana.
Ya bir şey oynayalım mı hadi? Hidayet bir şey oynayalım mı?
Ben hemen bir tane.
Ya Hidayet bir şey oynamak istiyor musun? Hidayet.
Bırak yerine.
Ya Hidayet. Oyun oynayalım mı?
Oy oy.
Bak bir şey oynamak istiyor musun?
Hadi koyun saldır.
İstiyor musun bir şey oynamak?
Saldırım sana gel gel.
İstiyor musun?
Sen küçük istiyorsun bunu.
Ya bir şey oynamak istiyor musun, istemiyor musun Hidayet?
Hadi.
Ya.
Yürü.
İstiyor musun bir şey?
Yürü.
Oğlum.
Yaptırıyorsunuz yine. Burada bir şeyler var.
Ya bir şey oynayalım mı?
Heracım. Ne yapıyorsun?
Uy kulaklarım kaşınıyor kirden. Uy. Bir şey oynamak istiyor musun? Eve gidince acil yıkanmam lazım. Kaş... Bir şey oynamak istiyor mu Hidayet?
Ya, köpeği seveyim biraz.
Ya. Of. Ya Deniz bir şey istiyor musun?
Ben bunu istiyorum.
Istırır ısırır.
Boya mı yapmak istiyorsun? Tamam ben sana boya vereyim.
Isırır diyorum, ısırır ısırır.